Merhaba. Mebbise doğalgaz fatura girişi sol tarafta ödenek takip modülünden fatura işlemleri, fatura girişine tıklıyoruz. Buradan yeniyi seçiyoruz. Buradan doğalgaz sayaç okumalı. Fatura numarası, doğalgaz faturalarında fatura numarası şurada yazar. IEN ile başlıyor. IEN 2021 4 tane 0 84 813 813. Tüketim miktarı, bakın tüketim miktarı şu altta ilk endeks, son endeks. Bu ikisinin farkı olur. Bakın burada tüketim metreküp cinsinden 908'miş. Tüketim miktarına direkt 908 yazıyoruz. Fatura tutarı en altta ödenecek tutar kısmı. Bakın burada 2338,30 2338, pardon nokta 30 vermedi. Virgül. Evet, 2338 lira 30 kuruş. Kontrol edelim. Evet, doğrudur. Fatura tarihi faturanın yine sağ üst köşesinde olur genelde. 03.06.2021 03/06/2021 yazıyoruz buraya direkt. İlk okuma tarihi yine fatura üzerinde orta kısımda 02.04.2021 02/04/2021. Son okuma tarihimiz 03.06.2021. Tarihimiz 03/2021. Ben biraz eski tarihli fatura girdiğim için siz direkt buradan güncel olarak 2022 yılı 2022 yılından giriş yapabilirsiniz. Son ödeme tarihleri faturanın alt kısmında yazar. 23.06.2021 23/06/2021. Açıklama kısmına kuruma ait doğalgaz faturası diyebilirsiniz. İşlemler tamamlandıktan sonra dosya seç kısmına tıklıyoruz.
Burada daha önce kayıtlıydı bende. Şurada doğalgaz. PDF formatında yüklenecekse faturalar 20 KB ile 200 KB arasında. JPEG formatı biraz daha kapsamlı. 8 MB'e kadar yükleyebilirsiniz. Ben direkt PDF formatında yükledim. Dosya seçten yükledikten sonra direkt kaydet tuşuna basıyorum. Burada bakın bir uyarı yazısı var. Bu uyarıda fatura numaralı, şu tarihli, şu tutarlı faturanız kaydedilecektir. İşleme devam etmek istiyor musunuz? Evet'e tıklıyorum. Fatura sisteme kaydedilmiştir. Şuradan bir tekrardan kontrol edebilirsiniz. Daha sonra buradan kaydet, onayla tuşuna bastığımız zaman, evet dediğimiz zaman işlem tamamlanmıştır. Teşekkürler, sağ olun.